Meslektaşlarımız, günü vesilesiyle bugün Antalya Rehberler Odası'na bağlı rehberlerimizle Cumhuriyet Meydanı'nda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün huzurunda bulunmaktayız. Törenimize hoş geldiniz. Öncelikle bu törenimiz kapsamında saygı duruşu, İsias faciasında kaybetmiş olduğumuz 33 tane rehberimiz ve turizm kaptanımız adına ve de onun haricinde bütün turizm, şehit olmuş bütün turizm çalışanlar adına saygı duruşumuz. Akabinde de burada bir kafeteryada basın mensubu arkadaşlarımızla buluşarak bazı açıklamalarımız olacaktır. Son dönemde gündemde olan Türkiye Büyük Millet Meclisi İmar, Bayındırlık, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu'nda görüşülerek genel kurula sevk edilmiş olan Turist Rehberliği Meslek Yasası ve Seyahat Acentaları Birliği Yasası'nda değişikliğe dair kanun teklifi öncelikle başta turist rehberleri, aileleri ve diğer turizm paydaşları olmak üzere çok büyük tartışmalara sebebiyet vermiştir. Bu yasa ile turizm emekçisi olan turist rehberlerinin bir gecede işsiz ve ekmeksiz kalmaları, 45 tane farklı dilde rehberlik hizmeti veren rehberlerimizin kalifiye personel, bir turizm uzmanı olmalarına rağmen işsizlik riskiyle karşı karşıya olmaları, yasası olan, birliği olan, odalar bazında Türkiye safında teşkilatlanmasını tamamlamış olan bir meslek odasının bir günde nasıl bu şekilde turizmde, turizm emekçisi olmasına rağmen saf dışı bırakılabileceğine dair bir korku, bir endişe, bir tereddüt tüm camiamızda yayılmıştır. Turist rehberlerimiz gece gündüz demeden yaz kış Türkiye'nin farklı iklim koşullarında dünyanın her yerinden gelen misafirlerimize ve tabii ki yerli Türk misafirlerimize çok büyük sabır, metanet, fedakarlık ve ferasetle sürekli hizmet etmektedirler. Tabii ki de ülke şartlarında işçi ve işveren arasında bazı sorunlar illaki olacaktır. Fakat yasası olan, belli bir Osmanlı'dan günümüze, Kırım Savaşı'ndan günümüze kadar meslek geleneğini oluşturmuş olan, şu anda Türkiye'de ne kadar önemli turizm uzmanı, turizm erbabı, turizmle ilgili bilir kişi, turizmle ilgili akil kişi sayarsak hepsinin hayatında turist rehberliği ile ilgili bir tecrübesi mutlaka görülecektir. Öte yandan üniversitelerde belli bir akademik program çerçevesinde kurulmuş olan turist rehberliği yasasının bu yasa ile bir anda akademik boyutunu işlevsiz hale getiren, turist rehberlerinin mesleki hayatını boşa çıkaran, onların turizmde üstlenmiş oldukları kritik görevleri bir anda itibarsızlaştıran bir yasa tasarısı bir anda karşımıza çıkarak turizm camiasında önemli bir infiale sebebiyet vermiştir. Biz bu noktada aklı selimin, biz bu noktada ülkemizin bütün dinamiklerini bilen siyasetçilerimizin, bu noktada bürokratlarımızın konunun bir noktasında yanlış anlamalar olduğunu, konunun bir yerinde iletişimsizlikten kaynaklanan sorunlar ortaya çıktığını hissederek olay bize intikal ettiği andan itibaren gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, gerek Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda bütün gücümüzle ülkemizin ne kadar önemli kritik kurum ve kuruluşu var ise hepsiyle temasa geçerek derdimizi, meramımızı, serencamımızı anlattık. Bu süre zarfında tabii ki de takdir Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndir. Bu noktada yasanın bir şekilde uygulanması durumunda ortaya çok büyük kaosun çıkacağını, insanların bir anda sosyal çalkantı ve işsizlikle karşı karşıya kalacağını, bu noktada ülkemizin kendi öz evladı, kendi vatandaşımız, turist rehberlerinin yerine araçlarda, bu konu aynı zamanda Antalya'da diğer turizm platformlarında da biliyorsunuz çok sık tartışılan bir konudur. Ve turist rehberinin yerine yabancı çalıştırmak futbol takımında yabancı futbolcu transferine de benzemez. Çünkü burada bir anda İstanbul dediğimiz yere Konstantinopolis diyen, Van'a Erevan diyen, Ağrı Dağı'na Ararat diyen, farklı yabancı misyonların etkisi altında bulunan kişilerin turizmde görev yapmalarıyla ilgili yasal zemin bir anda oluşmuş olacak. Konu çok hassas, kritik ve de her platformda söylenmesi gereken bir noktadır. Eğer ki bizim kendi insanımız turizmde olmayacaksa, eğer bizim kendi yerli insanımız turizmden ekmek yemeyecekse, 100 milyon da gelse, 200 milyon da gelse turizm değil başka bir şey olur sanki. Biz bu noktadaki hassasiyetimizi söylüyoruz. Bütün akademik çalışmalarda dünyada belli bir yerde yerel kültürün, milli kültürün turizmde saf dışı edilmesi sonucunda konunun başka bir noktaya evrildiğini, dünya ne kadar globalleşirse globalleşsin insanların milli hassasiyetleri noktasında bazı tereddütlerinin her zaman olduğunu, insanımızın her zaman kendi değerleri çerçevesinde bir dünya fikrine sahip olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu noktada Otobüsün içi de bizim nazarımızda bir hudut sınırıdır. Bu hudut sınırı belki fiziki bir yer olmayabilir. Fakat bu hudut sınırı zihinsel, mental bir zihin sınırıdır. Bu noktada sürekli ülkemize gelen ön yargılı insanlarla, sürekli Türkiye'nin dış basında, yabancı basında Türkiye ile ilgili oluşturulan algı operasyonları neticesinde farklı zihniyetlerde bulunan insanlarla turist rehberlerimiz fikren onlarla yaptıkları sohbetlerle misafirperverlik ilkeleri çerçevesinde çok diplomatik bir duruşla, bir sarraf titizliğiyle mücadele etmektedirler. Bu bizim bütün uluslararası literatürde, milli güvenlik stratejilerinde soft power, yumuşak güç olarak bilinen turizmde sahada bulunan, bu vatanı milleti seven, ülkenin milli ve yerli değerlerine sahip çıkan turist rehberlerimizi sahadan çektirmek çok büyük hata ve de bir yanlıştır. Biz bu noktada devletimizin, hükümetimizin, duyarlı bürokratlarının ve siyasilerinin bir şekilde müdahale edeceği noktasında umudumuzu asla yitirmiyoruz. Biz burada diyoruz ki inadına müzakere, inadına istişare, hatta bununla ilgili şöyle diyorum, müebbet istişare, müebbet müzakere. Bizim başka bir yolumuz yoktur. Yasal zeminde bütün dilekçeler yazılmış, bütün milletvekillerine e-mailler gönderilmiş, mecliste grubu bulunan siyasi partilerin grup başkan vekilleriyle ve de grubu bulunmayan partilerin de temsilcileriyle görüşmeler yapılmış. Bakanlık nezdinde yetkililere görüşlerimiz defaatle bildirilmiştir. Bu noktada rehber camiamız hiçbir şekilde devletimize, milletimize saygısızlık yapmamış. Hepsi kanuni hak arama yollarını sonuna kadar kullanmış. Sosyal medyada ve de basın mensuplarıyla istişare içerisinde bulunarak derdini anlatma yoluna gitmiştir. Bugün de burada Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün huzurunda Antalya'mızın gözbebeği Cumhuriyet Meydanı'nda siz basın mensuplarıyla beraber bulunmaktan biz çok memnunuz. Yarın bir gün 14 bin turist rehberi bir anda saf dışı edildiği vakit o zaman insana sorarlar. 5 milyon mülteciyi burada getiriyorsun, istihdam ediyorsun, barındırıyorsun. Bu ülkenin has evladı 14 bin turist rehberine niye bunu yapıyorsun? Bu çocuklar Norveççe öğrenmiş, İsveççe öğrenmiş, Endonezya öğrenmiş, Japonca öğrenmiş, gitmiş kendi imkanıyla Rusça öğrenmiş. Farklı ülkelerin kültürel dinamiklerini, kültürünü, mentalitesini öğrenmek amacıyla kendi Türk kimliğini unutmadan bunları öğrenmiş. Bunlar kazanmak yerine eğer ki ötekileştirilirse, eğer ki bu arkadaşlarımız kazanmak yerine saf dışı bırakılır ise siz oluşabilecek Hayal kırıklığını, bu insanların yaşayacağı güvensizlik ortamını hayal bile edemiyorum. Bundan dolayı bizler oda başkanları olarak kanuni zeminde var gücümüzle Sayın Cumhurbaşkanımıza kadar derdimizi anlatmak için kutsal bir yola baş koyduk. Bu noktada meclis bazında gerekli sesimizi duyurduğumuzu görüyoruz. Bakanlığımızın hassasiyetleri dikkate aldığını görüyoruz. Eğer bu noktadan sonra da biz bir noktaya varamazsak tabii ki başvuru makamı Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Buradan da gerekirse Sayın Cumhurbaşkanımızın da huzuruna çıkmaya, makama çıkmaya, külliyeye gitmeye hazır olduğumuzu da belirtmek isteriz. Buraya gelen, bizi dinleyen tüm basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Turist rehberlerimizle beraber bugün saat 14'te Antalya'mızın gözbebeği Antalya Müzesi'nde ülkemize yurt dışından getirilen yeni eserlerimizi tanımak, öte yandan da meslekte 25 yılını tamamlamış turist rehber arkadaşlarımıza plaketlerini sunmak amacıyla Antalya Müzesi'nde olacağız. Oraya da fırsat olan basın mensubu arkadaşlarımızı bekliyoruz. Biz burada diyoruz ki rehbersiz tur olmaz. Kendi öz evladına sahip çıkmazsan insana gelirler sorarlar. Ve de en son diyoruz ki Şeyh Edebali'den insanı yaşat ki devlet yaşasın. Teşekkür ediyoruz sana.